Merhaba arkadaşlar. Bugün proteinlerin denatürasyonu deneyini birlikte yapacağız. Bildiğiniz üzere beslenme ilkeleri dersi kapsamında çeşitli deneyler yapmaktayız. Bu deneylerden birincisi proteinlerin denatürasyonu. Tabi proteinlerin denatürasyonuna geçmeden önce proteinlerin <clears throat> hakkında size kısaca bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere proteinler vücudun en küçük birimi olan hücrelerin yapı taşıdır. Bu açıdan çok önemli. Ayrıca gıdaların duysal özelliklerini ve besleyici değerlerini artırmaları açısından da çok önemliler. Ve bu özelliklerden dolayı çok sayıda fonksiyonel özelliğe sahip olan bileşiklerin yapısının bilinmesi çok önemlidir. <clears throat> Bildiğiniz üzere proteinler 100'den fazla amino asitin peptit bağlarıyla birleşerek meydana getirdiği kompleks bir yapıdır. Ve tüm doğal proteinlerde bu yapı aynı şekildedir arkadaşlar. Proteinlerin birbirinden farklılığı tamamen proteinlerin yapısını oluşturan amino asitlerin farklı dizilişlerinden kaynaklanmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi burada bir amino asiti görüyoruz. Amino asitleri şöyle tanımlanıyor. Alfa karbonu bu. Gördüğünüz gibi. Alfa karbonunda amino grubu yani NH2 grubu bulunan karboksilik asitlerdir. Evet, gördüğünüz gibi bir amino asit. Burası da amino asitin yan zinciri yani alkil grubunu içermektedir. İşte bütün amino asitlerin temel yapısı bu şekilde, yani alfa karbonda amino grubu bulunan karboksilik asitlere bağlı bir R grubu yani alkil grubu var. Bu alkil grupları farklı her bir amino asitte. Diğer şu çatı kısım dediğimiz bölüm aynı olmaktadır. İşte iki tane amino asit grubunun <clears throat> bir tanesinin karboksil grubu, diğerinin amino grubundaki hidrojen ve OH grupları birleşerek ortamdan su ayrılmasıyla meydana gelen peptit bağı.
Gördüğünüz gibi bu morla gösterilen kısım peptit bağı oluşmaktadır. İki tane amino asitin meydana getirdiği bu yapıya peptit bağı diyoruz. Çok sayıdaki amino asitlerin bu şekilde birbirleriyle peptit bağı oluşturduğu yapıya polipeptit zinciri yani proteinler diyoruz. Burada gördüğünüz gibi polipeptit zinciri işte şurada farklı boncuklarla gösterilen farklı amino asitleri temsil etmektedir. İşte örnek burada, şurada fenilin, leusin gibi amino asitler peptit bağlarıyla yan yana oluşturdukları bir polipeptit zinciri olarak tanımlanmaktadır. <clears throat> Burada biraz daha detaylı göstereyim. Burada gördüğünüz gibi biraz önceki amino asitten bahsettiğimiz kısımda karboksil grubu ve alfa karbonunda amino grubu var gördüğünüz gibi. Yani amino asiti tanımlarken alfa karbonu, yani karboksilden sonraki karbona alfa karbonu diyoruz. Bu alfa karbonundaki amino grubu ile ikinci bir amino asitin karboksil grubundaki OH grubuyla etkileşerek su çıkmasıyla protein zinciri oluşmaktadır. Burada gördüğünüz gibi bir protein zincirinin birden fazla amino asitlerle bir araya gelerek nasıl oluştuğunu görebiliyoruz yani. <clears throat> İşte bu protein zincirleri yani bu şekilde biraz önce bahsettiğimiz şekilde oluşmasına proteinlerin primer yapısı denilmektedir. Bu şekildeki yapı gördüğünüz gibi düz zincirli polipeptit zinciri proteinlerin primer yapısı olarak adlandırılmaktadır. Proteinlerin yan gruplarındaki etkileşimler sonucu çeşitli bağlar oluşmakta ve bu bağlar nedeniyle protein içinde, proteinin kendi içinde kıvrımlara neden olmaktadır. İşte bu yapıya tersiyer yapı diyoruz.
Tersiyer yapıdan önce proteinin kendi yapısı içerisindeki, yani şu hidrojen bağları burada gördüğünüz gibi proteinin kendi içindeki yapıya sekonder yapı, sonra proteinin tamamı ile yaptığı moleküller arasındaki etkileşimlere tersiyer yapı diyoruz. Burada gördüğünüz üzere birden fazla proteinlerin birbirleriyle bu bağlarla etkileşimine ise kuaterner yapı diyoruz. Yani proteinlerin biraz önce bahsettiğim amino asitlerin peptit bağıyla oluşturduğu düz zincirde primer yapıdan bahsediyoruz. Proteinin kendi içinde kıvrımlı yapı oluşturmasına sekonder yapı, bunu da alfa helix ve beta helix yapısı olarak adlandırmaktadır. Daha sonra proteinin bu alfa helix yapısındaki zincirin molekülün diğer kısımlarıyla etkileştirmesi sonucu burada gördüğünüz gibi iyonik bağlar, disülfit bağları, hidrojen bağları, Van der Waals bağlarıyla tersiyer yapı oluşmakta. Bu tersiyer yapı oluşan tersiyer yapıyla birlikte birden fazla diğer proteinlerin bir araya gene hidrojen, disülfit, iyonik ve Van der Waals bağlarıyla oluşturduğu büyük molekül yapıya da kuaterner yapı olarak adlandırılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi burada biraz daha detaylı bahsedelim. <clears throat> Proteinin primer yapısı düz halde olan primer yapı şu şekilde oluyordu. Ve proteinin sekonder yapısında gördüğünüz gibi bakın alfa helix yapısı protein içinde kırılması. Çünkü proteinin yan gruplarındaki biraz önceki şekilde gösterdiğimiz moleküllerin birbirleriyle etkileşiminden bahsedebiliriz. Yani şuradaki R1 molekülünün R3 molekülüyle hidrojen bağı, disülfit, iyonik bağ oluşturması proteinin sekonder yapısını oluşmaktadır. Tersiyer yapıda ise proteinin gördüğünüz gibi şu kendi içindeki etkileşimi dışında proteinlerin farklı bölgelerindeki grupların birbiriyle oluşturulmasıdır. Evet, burada bağları tanıyalım. Burada gördüğünüz gibi eğer protein yan zincirinde CH2OH, işte serin diye bir amino asit varsa bu peptit bağındaki karbonil grubuyla hidrojen bağı oluşturuyor. Gördüğünüz buradaki hidrojenle oksijenin üzerinde elektronlanmamış çiftleşmemiş elektronlar arasında oluşturulan bağdan bahsediyoruz. Ve burada gene bu sefer proteinin yan zincirindeki amino grubu, burada listidin, lizin, histidine örnek verilebilir NH2 grubu taşıdığı için. Burada ise iyonik bir bağ oluşuyor gördüğünüz gibi. Evet, şurada daha rahat görebiliriz. Bakın iyonik bağı hidrojenin birinin buraya geçmesiyle artık NH2 NH3'e dönüştüğü zaman artı oldu. Ve oksijen hidrojeni kaybettiği için eksi yüklü. Gördüğünüz gibi artı eksi bir grup oluştuğu için bu iyonik bağ olarak tanınmaktadır. Gene aynı şekilde sistein amino asiti yan zincirde yer varsa iki tane farklı bölgedeki sisteinler arasında disülfit bağları oluşmaktadır. Böylece proteinler arasındaki proteinin kendi içinde ve kuaterner yapıda ise proteinler arasında bu bağlar çok kuvvetli bir şekilde molekül içerisindeki bağları meydana getirmektedir. Bunlardan en zayıf olanı Van der Waals bağlarıdır. Evet. Dolayısıyla proteinin normal biyolojik değeri olan ve gıdalarda veya canlı organizmada bulunan yapı aslında kuaterner yapıdır. Proteinlerin yapısında kuaterner yapı yer almaktadır. Biraz önce bahsettik. Önce primer, sekonder, tersiyer ve kuaterner yapı oluşmaktadır. İşte proteinlerin denatürasyonu dediğimiz şey bu yapısının değişmesi demektir. Yani veya oluşumun tersine dönmesi denmektedir. İşte proteinlerin denatürasyonundan kastımız Sekonder, tersiyer ve kuaterner yapıları bozulmakta. Yani bu üç boyutlu yapısı bozulmaktadır. Ve bunun sonunda bu üç boyutlu yapının bozulmasında tekrar protein oluşumunda en baştaki primer yapıya dönüşmesinden bahsediyoruz. Yani proteinlerin kuaterner yapısından önce tersiyer, sonra sekonder, sonra primer yapıya dönüşme işlemine proteinlerin denatürasyonu denilmektedir. Proteinin denatürasyonuna etki eden çok sayıda faktör bulunmaktadır. Bunlardan bazıları ısıl işlem. Eğer ısıl işlem uygulanırsa proteinlerin denatürasyonu olmaktadır. Soğuk işlemler, çalkalama, karıştırma, parçalama, yoğurma, dövme gibi bazı mekanik işlemler, basınç uygulaması, radyasyon uygulaması, asit, baz ilavesi, ağır metaller, organik çözücüler, deterjanlar bu denatürasyona neden olan etmenlerdir. Sıcaklık derecesindeki her 10 santigrat derecedeki artış denatürasyon hızını 2 katına çıkarmaktadır. Proteinlerin denatürasyonunda sıcaklığın çok önemli bir etkisi var. Bunu biraz sonra deneylerde bu işlemlerden bazılarını uygulayacağız. Neden bu uygulamaların denatürasyona neden olabileceğini birlikte tartışacağız. Tabi bazı durumlarda proteinlerin denatürasyonu istenmektedir. Özellikle günlük gıda işleme sırasında uyguladığımız birçok işlemlerde zaten protein denatürasyonu yapabilmektedir. Bazı durumlarda ise hakikaten önceden ısıl işlemlerle denatüre edip bu sefer de enzimin yapısındaki proteini denatüre işlemiyle yapıp böylece gıdanın sindirilebilirliğini arttırabiliriz. Buna en güzel gıda örnekleri baklagilleri gösterebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi deney yapalım. Bildiğiniz üzere yumurtada yüksek miktarda protein bulunmaktadır. Şimdi doğal yapısı olan, yani kuaterner yapıdaki proteinin denatürasyonu ile ilgili deneyin yapılışına geldik. Bunun için yumurta beyazını 4 eşit parçaya böldük veya her biri için 4 tane farklı yumurta akı elde edip beherlere ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu 4 tane hepsi eşit miktarda olan yumurta beyazı bulunmaktadır. <clears throat> Şimdi bu şekilde ayırdığımız yumurta beyazın üstüne birincisine sadece 50 litre oda sıcaklığında su ilave edeceğiz. Buraya su ilave edeceğiz. Evet. İkinci beherdeki olana 50 litre sıcak su ekleyeceğiz. Bu suyun sıcaklığına dikkat etmek gerekiyor. Genelde 80 derece civarında falan olması gerekiyor. <coughs> Yani biri su, diğeri sıcak su olmuş oldu. Evet. Üçüncüsüne ise 50 litre sirke ilave edeceğiz. Burada işte elma sirkesi, üzüm sirkesi yani. Buradaki sirkenin özelliği asitlik özelliğinden faydalanacağız. Yani bildiğiniz gibi sirke dediğimiz asetik asit zayıf bir asit içermektedir. Ve bu deneyde asidin etkisini görmüş olacağız. Biraz önceki deneyde ise sıcaklığın etkisini, burada asidin etkisini görmüş olacağız. Dördüncü deneyde ise etil alkol ilave edeceğiz. Burada da başka bir çözücünün protein denatürasyonuna etkisini birlikte inceleyeceğiz. Şimdi deneyde yapacağımız şey biraz önce bahsettiğimiz üzere yumurta beyazı akını 4 eşit parçaya bölüyoruz. Sonra bunların üzerine 50 litre su, 50 litre sıcak su, 50 litre sirke, 50 litre alkol ilave ettikten sonra 30 dakika boyunca bekliyoruz. Ve 30 dakika sonra bu her bir örnekte meydana gelen değişiklikleri birlikte tartışacağız. Evet, gördüğünüz gibi 30 dakika sonra 30 dakika sonra 30 dakika sonra soğuk suda bekletilen yumurta akında Çok hafif de olsa proteinlerde bir şey meydana geldi. Gördüğünüz gibi jel oluşturma veya işte daha aklınıza rahat kalabilsin diye bir yumurtayı haşladığınız zaman beyaz olan kısmın katılaşmasına benzer yapıları görmüş olduk yani. Evet. İkinci kısımda sıcak su. Burada birazcık karanlık görülüyor. Sıcak su ilave ettiğimizde gördüğünüz üzere burada daha çok küçük partiküller böyle askılı havada, askılı çözelti içerisinde askıda kaldığı için bulanık haldeyken burada biraz daha berrak bir şekilde proteinlerin bu biraz önce bahsettiğim yumurta beyazına benzer şekilde düzeylerinin daha da arttığını görmüş olduk. Üçüncü deney sirke koymuştuk. Tabii bizim burada kullandığımız sirkede birazcık üzüm sirkesi kullandığımız için bu protein denatürasyonuna neden olan izlerimi çok fazla göremiyoruz ama yakından baktığınızda biraz önce sıcak suya benzer bir şekilde ortamda proteinin yapılarını rahatlıkla gözle görülebilir şekilde görülebiliyor. Alkol ilave ettiğimizde bunu çok daha fazla net bir şekilde proteinin durumunu, proteinlerin ayrılmasını böyle yüzeyde bile çok fazla miktarda görebiliyoruz arkadaşlar. Ve böylece başlangıçta da bahsettiğimiz üzere proteinlerin denatürasyonuna etki eden birçok faktörler var. Bu faktörlerden bir önceki slaytta da gördüğünüz üzere normal suyun etkisini görmüş olduk. Burada da gene az da olsa bir denatürasyon işlemi olabilmekte. Sonra sıcaklığın etkisini gördük. Üçüncü kısımda asidin etkisini, asitliğin üzerine proteinlerin denatürasyonu etki ve alkolün etkisini deneylerini gördük. Ve böylece deneyimizi bitirdikten sonra sizden istenen şu tabloyu doldurmanız. Gördüğünüz üzere normal oda sıcaklığındaki gözlemimizi biraz önce size bahsettim. Çok az da olsa proteinde bir denatürasyon olabildiğini gördük. Sıcak su ilave ettiğimizde yani bu sıcaklığın etkisiyle proteinin denatürasyonunun gözlemindeki o biraz önce yumurta akına benzediğim o parçaları görmüş olduk. Bunu aynı şekilde sirkede ve etil alkolde de gördük. Burada sizden istenen neden sıcak suda veya asitli ortamda veya alkollü ortamlarda proteinlerin denatüre olabildiğini, etkisinin ne olduğunu, neden olduğunu açıklamanızı bekleniyor. Bu açıklamayı yaparken şuradaki bağları düşünmeniz gerekiyor. Şimdi sıcaklık demek bu gördüğünüz gibi bütün bağlardaki dışarıdan bir enerji verdiği için hidrojen bağları başta olmak üzere özellikle hidrojen bağları, Van der Waals bağlarının çok daha fazla ısıtırsanız disülfit bağlarının kopmasına neden oluyor. Dolayısıyla yani şuranın birbirinden ayrışmasından bahsediyoruz yani. Ayrıştığı zaman proteinin moleküller arasındaki bağları birbirinden ayırmamız demek kuaterner yapıdan tersiyer yapıya geçmek ve hatta molekül içindekini de ayırırsak sekonder yapındaki oluşumu ve sonunda bu en başta proteinlerin primer yapılarından kuaterner yapıya etki eden bağların etkilerini ortadan kaldırmış olacağız. İşte biraz önce bahsettiğim ısıl işlem, su, hatta suyun ayrıca suya ısıl işlem, asitlik ve alkol ilave edildiğinde bu bağlarla nasıl etkileştirdiğini ve böylece moleküller arasındaki bağ oluşumunu engellediğinden dolayı denatürasyona neden olmaktadır.
Tabi bu denatürasyon işlemi biraz önce bahsettik, işte şu yapıdan çeşitli etmenlerle, burada bahsettiğim sadece 4 tanesini yapmış olduk. Çeşitli faktörlerle proteinlerin primer yapıya kadar gelmesine denatürasyon diyoruz. Bu ortamdaki uygulamalar, yani çeşitli uygulamalar ortadan kalkınca protein tekrar eski haline dönebilmektedir. Buna da renaturation, biraz önceki denaturation'dı. Bu da renaturation olayı meydana gelmektedir. Evet, böylece arkadaşlar proteinlerin denatürasyonunun tamamen üç boyutlu yapısı, yani kuaterner yapısının çeşitli etmenlerle bozularak primer yapıya kadar dönüşmesi olayını görmüş olduk ve bu olayın meydana gelmesine etki eden faktörlerden 4 tanesini deneyini birlikte yaptık ve bu neden olduğunu da yorumladık. Evet. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.